Böyle bir fotoğraf var. Bu fotoğrafta iyi niyetle yapılmış bir saygı ifadesi olarak gösteriliyor. Buna bir sözümüz yok. İnsanlar bir saygı ifadesi olarak, sevgi ve muhabbet şeyi olarak eğilerek selam verebilirler. Fakat burada şimdi konuya bir başka açıdan yaklaşacağım. Bilinçaltı bize oyun oynuyor aslında. İstemsiz olarak eğilmek, bakın hepinizin bildiği ama benim hatırlatacağım şeyler var. İstemsiz olarak eğilmek ne manalara geliyor? Bir kere eğilmek hürmet ifadesi. Doğru mu? Ama aynı zamanda teslimiyet ifadesi. Boyun eğmek, kabul etmek ve itaati gösteriyor. Eğer bizim his dünyamızda ve düşünce dünyamızda karşı tarafla ilgili böyle şeyler hissediyorsak, selam verirken ya da onunla ilgili bir mesaj gönderirken ister istemez insanlar böyle bir eğilme davranışına girebiliyorlar. Farkında değiller. İstemsiz olarak, tamamen istemsiz olarak yapılan davranışlar bunlar. Evet, insanlar hani bazen baş selamıyla birlikte eğilirler ya. Evet, bu bir saygının ifadesi olduğu gibi aynı zamanda teslimiyetin, boyun eğmenin ve itaatin de bir işareti olabiliyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Bazen bizler de bu duruma düşebiliriz değerli arkadaşlar. Çünkü karşı tarafın bilinçaltı bu eğilmeyi hemen fark ediyor. Ve onlara gereksiz bir güç de vermiş oluyoruz. Tabii madalyonun öbür yüzü olarak da biz kendi üzerimizde de farkında olmadan bir baskı hissi oluşturmuş oluyoruz.